İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.